Hikayelerin devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Keyifli dinlemeler. Berzah'ın ıssız tepelerinden birinde bir Ademoğlunun çığlıkları yankılanıyordu. Bu, bugüne kadar her kötülüğü yapmış Mesut'tan başkası değildi. Sinan da, Sarvuş da, Hira da ona kurban ettiği evlatlarının ve Safa'yı kurban edecek oluşunun hesabını soruyorlardı. Sarvuş, oğlu Safa'yı kurban vermek istemesini hazmedemiyor, Sinan'a sık sık "Bırak öldüreyim, bir pislik eksilir işte" diyordu. Ama Hüddam Sinan buna müsaade etmiyordu. Hatta bedenen bile eziyet ettirmiyordu. Sadece içine kor ateş atılmış gibi daraltıyor, canını içten yakıyorlardı. Mesut defalarca pişmanım diyerek özür dilemek istese de kabul edilmiyordu. Kurban ettiğin çocuklardan özür dile diyordu Sarvuş. Hira ise annelerinden özür dile diyordu. Hangi akıl, hangi insan müsveddesi böyle bir şey yapabilirdi ki? Sadece tembelliği ve kolay para kazanma isteği yüzünden çocuğuna kıyabilirdi. Annelerine evlat acısını reva görebilirdi. Sinan da çok kızgın olsa da her şeyin ölçüsünce yapılmasından taraftaydı. Mesut'a yapılan epey eziyetten sonra durun dedi Sinan ve ona seninle bir anlaşma yapabiliriz. Eğer Safa'nın yerine kendini kurban edersen seni bırakırım. Ama yok, olmaz dersen korkarım bu işi ben yapacağım dedi. Tükenen Mesut Sinan'a baktı. Sen dalga mı geçiyorsun be? Tam hayatım kurtulmuşken, rahata erecek, artık define mefine uğraşmayacakken böyle bir şey yapar mıyım sence? Safa kurban edilecek. Başka çaresi yok. Anlaşmayı onun kanıyla yapıp mühürledim. Zaten başka kurban kabul etmez bu kabile. Yani bana yapabileceğiniz en fazla burada beni öldürmek olur. Ki bunun da pek mümkün olduğunu sanmıyorum. İnancınıza ters dedi. Pis pis sırıtıyordu Mesut. Öyle emindi ki anlaşmasından. Yalan değil. Bir nebze de olsa Sinan'ın elini kolunu bağlamıştı. Ancak onu henüz tanımıyordu. Hüddam Sinan bu işin peşini bırakmazdı. Sarvuş yine sinirlenip Mesut'a saldırmaya kalktı. Sinan'ın ona sarılıp bırakmaması öyle zor olmuştu ki Hira da babasına destek vermişti.
O da babası gibi bir çözümü mutlaka vardır Sarbuş. Bence bu pisliğin kanıyla ellerini kirletip ahiretini yakma dedi. Sarbuş burnundan soluyarak kenara geçti ve beklemeye başladı. Hüddam Sinan ellerini arkasında bağladı. Mesut'un etrafında birkaç tur döndü. Durdu, düşündü. Sonra Hira'dan bir bıçak ve küçük bir şişe istedi. Hemen gidip getiren Hira, babasının çözüm bulduğundan umutlu, onun gözlerinin içine bakıyordu. Sinan yaklaşarak Mesut'un parmağından kan aldı ve Mesut'a, "Şimdi ben Efendi Mürre'yi ve Sarbuş'u da alarak senin o çok korktuğun kabileye gideceğim. Anlaşmayı senin kanınla değiştirecek ve Safa'yı kurtaracağım. Bu nasıl olacak diyeceksin şimdi. İşte bu da benim farkım. Şimdi istediğin yere kaçabilirsin. Seni serbest bırakacağım. Nasıl olsa o kabile iğnenin deliğine bile girsen seni bulacak. Sarbuş ve Hira'ya onu götürüp bulduğumuz otogara bırakın. Sonra hemen yanıma dönün dedi. Mesut alındığı yere bırakıldığında içinde hem eziyetin acılarıyla hem de Sinan'ın anlaşma yapmasından korkusuyla ne yapacağını düşünmeye çalışıyordu. Hemen hocaya gitmeliyim diyerek definelere sürekli götürdüğü hocaya doğru yol aldı. Taksi hocanın evi önünde durduğunda yoğun bir kalabalık gördü. O, işler iyi galiba diyerek taksiden indi. Ama duyduğuyla olduğu yerde kaldı. Hoca ölmüştü. Gece çığlık çığlığa bağırdığını duymuş komşular. Hemen koşmuşlar. Kapıyı kırmaya çalışmışlar ama o sırada zaten çığlıklar kesilmiş. İçeri girdiklerinde hocayı çarpılmış, mosmor halde bulmuşlar. Eyvah dedi Mesut. Zamanı kısıtlıydı ve yeni hoca aramaya vakti yoktu. Dizlerinin bağı çözüldü. Gözleri doldu. Tam rahata erecekken dedi içinden. Sonra kulağına birisi şöyle fısıldadı. Kaderden kaçamazsın Mesut. Aldığın ahların çıkma zamanı geldi. Bu onun ne yapacağını gözleyen Hira'dan başkası değildi. Mesut koşmaya başladı. Deli gibi koşuyordu. Sanki koşarak onlardan kurtulabilir gibi. Hüddam Sinan, Sarvuş'la beraber Efendi Mürre'ye gitti. Ona da durumu anlattılar. O çok korkulan kabileye gidip anlaşma yapmalıyız dedi Sinan. Mürre çok zor dese de Sinan iddialıydı. Yanlarına korumalar da alarak gittiler. Kabile lideri onları dalga geçer gibi karşıladı.
O, bir Ademoğlu, bir cin padişahı ve korumalarının benim mekanımda ne gibi bir iş olabilir dedi. Hüddam Sinan söze başladı. Farklı kabilelerden de olsanız siz de onlar da ateşten yaratılanlarsınız ve bir konuda sizinle anlaşma yapmamız gerek dedi. Lider kocaman tırnaklı elleriyle Sinan'a gel işareti yaptı ve yaklaş ve anlat bakalım. İşimize gelirse niye olmasın dedi. Hüddam Sinan Mesut'u yaptığı anlaşmayı ve kurban olarak vereceği Safa'yı anlattı. Ancak dedi, Safa kurban edilemez. Çünkü o bir melez. Yani ateşten yaratılan babayla topraktan yaratılan annenin çocuğu. Kurbanın Ademoğlu ya da hayvan olması gerekir. Öyle değil mi? Kabile lideri elini seyrek sakallı çenesine götürdü. Düşündü, taşındı. Hüddam Sinan'a baktı. Çok akıllısın Ademoğlu. Evet dedi. Melez dahi olsa bizden birini kurban ettirmem. Sinan derin bir nefes aldı. Lider hemen sordu. Peki yerine kimi kurban edeceksiniz? Kendini dedi Sinan. Size onun kanını getirdim. Bununla anlaşmayı tekrar yaparsak onu alın. Zaten dünyada yeterince kötülük etmiş birisi. Daha önce iki çocuğunu define için kurban etmiş. Belki bunun yüzünden kısas bile olabilir. Lider birkaç isim söyledi. Birilerini çağırmıştı. Durumu onlara anlatıp fikirlerini sordu. Sadece bir tanesi olmaz dese de diğerleri kendilerinden birinin kurban edilmesine şiddetle karşıydılar. Tamam dedi lider. Anlaşmayı hazırlayın. Adem'in kanıyla mühürleyin. Akşam da gidip alın. Anlaşma hazırlanırken lider Sinan'a cesaretine hayran kaldım. Ya kabul etmeseydim o zaman ne yapacaktın diye sordu. Sinan, kendim onu alıp götürecek ve takas büyüsüyle değiştirecektim anlaşmayı. Ama saygısızlık etmek istemedim. O yüzden önce size geldim dedi. Lider, Melez'in kim olduğunu da sordu. Sinan, Sarvuş'u işaret ederek dostumun oğlu dedi. Sarvuş da anlaşmanın yenilenmesinden sonra rahatlamış görünüyordu. Mesut'un kanıyla yenilenen anlaşma tamamlandı. Sinanlar hep birlikte dönerlerken Sarbuş ona takasla nasıl değiştirecektin ki diye sordu. Sinan, Farazi'nin kitabında görmüştüm. Aklımda kalmış demek ki. Kurbanı değiştirecek olursan yeni kurbanı götürüyor, takasın şartlarını yerine getiriyor ve kurbanı veriyorsun. Ama bu tabii ki kabileyi de lideri de kızdırır. Düşmanımıza düşman katardık dedi. Yine de kabul etmeseler son çare oydu. Bu sırada Mesut deli gibi hala koşuyordu.
Bunların dünyadaki son saatleri olduğunu bilmiyordu. Aklına cami geldi. Eğer camiye girersem beni bulsalar bile alamazlar. Ben de bu arada gelen gidenden hoca araştırır bulurum. Hemen en yakın camiye girdi. Dua eder gibi ellerini açıp oturdu. Belki korku, belki yorgunluktan sonra uyuyup kaldı. Bu sırada Efendi Mürre'yi çadırına bırakıp vedalaşan Sinan ve Sarbuş birlikte berzahta yürümeye koyuldular. Sinan Sarbuş'a Safa'nın hikayesini bir de senden dinleyelim dedi. Sarbuş gülümseyerek anlatmaya başladı. Yıllar önceydi. Ben burada evliydim ama Allah tarafından çocuğumuz olmamıştı daha. Zaman zaman bunu kafama takar, kah burada, kah dünyada yalnız gezer düşünürdüm. Yine öyle gecelerden birinde dağlarda tepelerde geziniyordum. Bir baktım insan sesleri geliyor. Ama nasıl güle oynaya yürüyorlar anlatamam. Herhalde düğün alayı gibi bir şey dedim içimden. Yanlarına yaklaşarak kulak misafiri oldum. Anladığım kadarıyla kız istemeden geliyorlar. Kızı da vermişler. Herkesin keyfi yerinde. Oğlan daha yirmi yaşında ama tutturmuş askerden önce nişan nişan diye. Ödü kopmuş kızı başkasına vermelerinden. Ailesi de çaresiz gidip istemiş. Sevinçle eve dönüyorlar. O sırada onu gördüm. Gülay'ı yani. Ay ışığında nasıl parlıyor yüzü, sanarsın ikinci bir ay doğmuş geceye. Bembeyaz yüzüne tezat saçları, simsiyah belinde. Elim ayağım dolaştı Sinan. Hani aklımdan ilk geçen bu kız benim olmalıydı. Ama nasıl? Burada evliyim. Eşim ne der ki? Bilirsin, kadın dedin mi insanı da cinniyası da kıskanç olur. Hemen buraya geldim eşime. Ben aşık oldum. Hem de bir insana dedim. Nasıl cesaret ettim hala şaşarım. Önce biraz sessizlik oldu ortamda. Ben eşim delirecek diye beklerken o gayet sakin davrandı. Hani dersin ya hep kaderden kaçılmaz diye. Herhalde kaderimizde vardı ki eşim ses etmedi. Belki de çocuğumuz yok diye eksiklendi. Bilmiyorum. Rızan olursa getireyim, evleneyim burada dedim. Söz seni de onu da ihmal etmem. Hiç karşılaşmayın, istemem ama gönül ferman dinlemedi işte. Affet. Yine ses etmedi eşim. Tamam dedi. Hemen geri döndüm. Uzaktan uzağa Gülay'a bakıyor, yanaşmanın yollarını arıyorum. Yol epey uzak. Onlar hala yürüye eğlene yola devam ediyorlar. Nasıl aldık kızı falan diyorlar. Derken Gülay biraz geride kaldı. Siz ilerleyin, ben sıkıştım dedi yanındaki kuzenlerine.
Bir ağaç dibinde işini gördükten sonra insan suretiyle yanaştım yanına. Şşt, güzel kız dedim. O saatte orada ne işim olduğunu falan sorgulamadı hiç. Konuşmaya başladık. Ben onu alıp buraya getirdim. Hemen nikah kıyıp düğün yaptık. Dünya zamanıyla bu bir günde oldu. Ama Gülay olanları hatırlamadı tabii. Sebep ne dersen, eğer bilip hatırlarsa benden kurtulmak için uğraşır ya da yakınları onu kurtarmaya çalışır diye düşündüm. Ancak ailesini hesaba katmamışım. O gece eve dönerken kızları kaybolan aile perişan oldu. Ertesi gün kızı eve bıraktığımda annesi anlamış elindeki kınadan. Üç harflilere karışmış bu. Yandık bey demiş. Köyün hocası epey ilimli. Bakınca görmüş. Beni de, evliliğini de. Kızı saklamamız lazım diyerek tılsımlarla gizlemişler. Ben ne kadar gidip gelsem de onu bir daha göremedim. Zaten çok geçmeden evlendirdiler. İşte Safa o tek gecede olmuş. Eşiyle mutlu mesut yaşamış yıllarca. Sonra eşi ölmüş. Gerisini biliyorsun zaten dedi. Hiç aramadım mı diye sordu Sinan. Aramaz olur muyum? Neredeyse kapılarında sabahladım ama olacak ya işte. O sırada burada da çocuğum oldu. Onun sevinci ve artık bulma ümidimi kaybetmemle zamanla bıraktım aramayı. İnanmazsın, eşim de bu duruma çok üzüldü. Çok destek oldu bana. Ama elden bir şey gelmedi. Safa'nın olduğunu bilmiyordum zaten. O gün öğrendim. Gülay'ın annesi epey bilgili olduğundan herhalde ona da bir şeyler yaptırıp onu da gizlemiş. Tabii onlar bilmiyor ki bizim de iyimiz kötümüz var. İnsana zulmeden de var, hizmet eden de. Herhalde zarar vereceğim ya da kendi alemimi alacağım diye korktular. Haklılar kendilerince dedi Sinan. Ben de sizi başta böyle bilmiyordum. Hatta varlığınıza bile inanmıyordum. Eve döndüklerinde Hira babasına baktı. Sinan kurtuldu. Merak etme dedi Hira'ya. Sonra Sarvuş'la bakım odasına geçtiler. Asaf'ın da yardımıyla Safa'nın üzerinde ne kadar tılsım varsa hepsini etkisiz hale getirdiler. Safa tılsımlar bozulur bozulmaz rahatladı. Annesine döndü ve sanki ilk kez nefes alıyormuşum gibi dedi. Sonra Safa'yı bakım odasına aldılar. Sarbuş kendi suretiyle oğluna göründü. Hüddam Sinan Safa'ya, işte Safa, senin baban Sarbuş. Artık her zaman yanında olacak ve seni de anneni de koruyacak. Sen bir melez olduğun için bazı özelliklerin var ama bunu bilmiyorsun.
Ben ve baban zamanla bunları çözecek ve geliştirmeni sağlayacağız. Bu yüzden sık sık birlikte olacağız dedi. Safa söylenenlere sevindi. Babasının cin suretinden hiç korkmadı. Ona yaklaşıp elini öptü ve sanırım zaman zaman seni rüyamda gördüm baba dedi. Sinan Asaf'a da işaret ederek onları orada yalnız bıraktı. Baba oğul konuşsunlar, dertleşsinler istedi. Onlar da salona geçip Mirhare, Hira ve Gülay Hanım'ın sohbetlerine katıldılar. Gülay Hanım Sinan'a sürekli teşekkür ediyor, oğlunun durumunu soruyordu. Sinan her şeyin daha iyi olacağını söyledi Gülay'a. Gülay inşallah dedi. Aklında hala Mesut'a nasıl kandığı vardı belki de. Allah'a bir kere daha şükretti. Safa melez oldu ve Sinan onu kurtardığı için. Sarbuş oğluyla yılların hasretini giderirken arada Hira'ya bakışını da fark ettiğini söyledi. Safa utandı ve hayatımda gördüğüm en güzel şey o dedi. Sarbuş, Hira'nın hislerini de bildiğinden yakında güzel şeyler olacağını hissedebiliyordu. Hira da, babası da, annesi de görebileceğin en güzel, en iyi varlıklardır dedi. Akşamın nasıl olduğunu anlamadılar. Gülay, oğlu Safa'yı alıp gitmek istese de Mesut olayı çözülmeden istemedi. Sinan da, Sarbuş da. Bu geceyi atlatalım, yarın gidersiniz dedi Sinan. Akşam yemeğinden sonra Sinan ve Sarbuş bahçeye çıktılar. Gözleri dışarıda birini arıyor ya da bir şey bekliyor gibiydiler. Safa pencereden onlara bakarken bunu hissetti. Bir şey bekliyorlar dedi oradakilere. Gülay, Safa'nın özelliklerinden haberdar olmadığı için şaşkın baktı ancak Hira ve Mirhare anlıyordu. Mesut caminin kalabalıklaşmasıyla uyandı. Yatsıyı kılmaya gelen cemaatti bunlar. Hemen ayağa kalkıp onlarla saf tutmaya çalıştı. Güleç yüzlü, yaşlı bir amca yanaşıp "Oğlum, ben geldiğimde sen uyuyordun. Abdest tazelemen gerekir" dedi naifçe. Mesut'un bunlarla işi olmadığı için bilmezdi tabii. "Hay Allah, nasıl da unuttum" dedi. Ama dışarı çıkmaya da çok korkuyordu. Yaşlı amcanın gözünün içine bakmasıyla mecbur kalkıp çıktı. İnşallah beni bulamazlar diyordu içinden. Şadırvanda elini yüzünü biraz da saçını ıslayarak yeri camiye yöneldi. Millet ne yapıyorsa aynısını yaparak namazı bitirdi. En son kalan imam, "Camiyi kilitleyeceğim kardeşim. Daha kamera falan takılmadı. Malum halı, klima, ne denk gelirse çalan soysuzlar var" dedi. Mesut en sevimli halini takınarak, "Hocam Ben biraz daha namaz kılıp dua edeceğim. Bari bir iki saat müsaade edin. Huşu içinde ibadetimi edeyim dedi. Böyle diyen bir adama ne denebilirdi ki? İmam bir şey diyemedi. Peki o zaman namazım bitince yanda lojmandayım. Bana seslen, kitleyeyim. Allah kabul etsin diyerek camiden çıktı. Oh dedi Mesut. Çıkmayacaktı ki uyur kalırım. Herhalde uyandırmaz diyerek bir köşeye çekilip oturdu. Sabah namazından tezi yok. Birilerine bir derdim var diye uydurmalı ve hoca bulmalıyım diye düşünürken tuvaleti geldi. Buraya da işeyemem diyerek çabuk olmayı düşündü. Şadırvanın arkasındaki tuvalette çabucak çişini yapıp çıktı. Tam ellerini yıkıyordu ki birisi seslendi. Bu ses tanıdıktı. Caminin dışında Gülay vardı. Mesut gelsene bir şey konuşacağım diyordu. O anki narsist duygularıyla herhalde bensiz yapamayacağını söyleyecek dedi kendi kendine Mesut. Cami avlusundan çıkıp Gülay'a ne diyeceksen çabuk de, benim sizle işim bitti, en azından şimdilik dedi.
Öyle mi Mesut? Ama bizim seninle işimiz bitmedi daha.
Dedi Gülay. Sonra yavaş yavaş dönüştü. Kocaman, kırmızı gözlü çirkin bir varlığa. Mesut artık kıpırdayamıyor, konuşamıyor, neredeyse nefesi bile zor alıyordu. Aniden yanında beliren iki cinle Mesut'u alıp Safa'yı kurban edeceği define yerinin başına geldiler. Mesut hem korkudan hem heyecandan kusacak gibiydi. Ama bunu bile yapamıyordu. Neredeyse ağzındaki dolu kusmukla boğulacaktı. Kurbanlık koyundan çıkan ses gibi sesler geliyordu boğazından. Gülay kılığında gelen, senin yaptığın anlaşma bozuldu. Kurban melez olduğu için bizimkiler kabul etmedi. Hal böyle olunca da elimizde tek kurban sen kaldın. Artık definenin kalanını da alamazsın. Alsan da ölüler para harcayamaz diyerek güldü. Mesut konuşabilse size başka kurban getiririm diyecekti ama konuşturmadılar. Aynen onun oğulları Ömer ve Ali'ye yaptığı gibi zevkle kurban ettiler. Gırtlağından kan fışkırırken Mesut'un gözünün önünde kurban ettiği yavruları ve eski eşleri geçiyordu. Kadınlar evlatları kaybolduğunda bunu yapan Allah'ından bulsun diye haykırıyorlardı. Belli ki Mesut'un cehennemde odunu da ateşi de bol olacaktı.
Ah yerde kalmıyordu işte. Kötü insanlar cehennem odunlarını bu dünyada kendileri hazırlıyorlardı. Sinan ve Sarbuş dışarıda gözüken iki heybetli varlığa doğru ilerlediler. Birisi Mesut kurban edildi. Anlaşma tamamlandı dedi. Sinan da Sarbuş da aldıkları haberden memnun oldular. Tek sıkıntı vardı. Gülay Hanım'a çocuklarının babasının öldüğünü nasıl söyleyeceklerdi? Sinan, ben yalan söyleyemem. Her şeyi açıkça anlatacağız dedi. Sarbuş da söyleyemezdi yalan. İçeri girip Gülay Hanım'a Mesut'u ve anlaşmayı anlattılar. Gülay olanlardan sonra tepkisiz kaldı ama kızları aklına gelince onlar nasıl büyüyecek babasız dedi. Sarbuş atıldı. Öyle bir babayla büyümektense babasız olmaları iyidir Gülay. O hak ettiğini buldu. Bugün olmasa eni sonu olacaktı dedi. Haklısın dedi Gülay Hanım ve biraz yalnız kalmak istediğini söyleyerek bahçeye çıktı. Artık önünde yeni bir hayat vardı. Eşi yoktu ama Sarbuş'u tekrar bulmuştu. Kızları babasız kalmıştı ama oğlu babasına kavuşmuştu. Her şey bir günde değişmiş, hem gerçekler açığa çıkmış hem de dengeler alt üst olmuştu. Arkasından söylenen iyi misin sözüyle irkildi. Gelen Sarbuş'tu. İyiyim dedi Gülay. İnşallah daha iyi olurum. Olacaksın tabii. Ben daima yanınızda olacağım. Hem içeride de söylediğim gibi bu Mesut'un başına er geç gelecekti inan. Şimdi biz oğlumuzun kurtulduğuna şükredelim. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Biraz sohbet ettiler. Birbirlerine yokluklarından bahsettiler. Gülay olanlardan sonra acaba ilk eşim normal yolla mı öldü? Şimdi o bile aklıma takılıyor dedi. Sarbuş bakımda görmüştü. İçin rahat olsun. Onun ölümü tamamen eceliyle. Yoksa inan bunu da yapanın yanına bırakmazdım. Senin ve Safa'nın mutluluğu benim için her şeyden önemli. Benimle ya da bensiz olsanız bile bu değişmez dedi. Az sonra yanlarına ellerinde kahvelerle Mirhare, Sinan ve Safa geldi. Hira yatsı yıkılıyordu içeride. Yazın gelmesiyle öten cırcır böcekleri ve arada gelen baykuş sesleri vardı sadece gecede. Sarbuş bir an Hira'yı istemeyi düşünse de önce Gülay ve Safa ile konuşmak gerektiğini hatırladı. O sırada Gülay Hanım sordu. Aklıma takılan bir sürü şey var. Safa'nın son zamanlardaki durumuna sebep olan neydi? Mesut'un yaptığı büyüler mi yoksa başka bir şey mi? Dedemin iki torunu vardı ama mirasını neden bana bıraktı? Anne babamın öldüğü kaza normal miydi? Şimdi hayatımı gözden geçirince ben kaderimi mi yaşadım yoksa olaylar bana farklı bir yol mu çizdi diye merak ediyorum.
Sinan bu soruları bekliyordu. Anlatmaya başladı. Sarvuş düğün ertesi sizi eve bırakınca anneniz Hacer Hanım durumu anlamış. Babanızla ve kendi babası yani dedenizle konuşmuşlar. Bu sırada köyün ilimli imamından yardım alıp önce sizi gizlemişler. Dedeniz ne olur ne olmaz. Eloğlu hayırsız çıkar. Kız zaten musallatlı. Bir de parasızlıkla rezil olmasın diyerek diğer torununa başka yerlerde olan tarlalardan vererek rızalarını alıp bırakmış mirası size. Zaten rızasız olsalar hayır görmezdin emin ol. Anne babanın ölümü de eceliyle. Kaza yani. Gelelim Safa'nın durumuna. Safa doğunca yine sizin köyün imamı kulağına adını okumak için geldiğinde onun alnında bir işaret görmüş. Onun melez olduğunu anlamış. Anne babanızı kenara çekerek durumu söylemiş ve çocuğa da tılsım gerek. Yoksa önce onu sonra anneyi bulurlar demiş. Yapılan tılsım Safa'yı da gizlemiş ancak kanında melezlik olduğundan zaman zaman içindeki canoğlu yani cinlik dışarı çıkmak istedikçe ona sıkıntı vermiş. Ya da daha basit söyleyeyim. O tılsımla Safa'nın cin tarafı içine hapsedilmiş ve dışarı çıkmak istedikçe Safa içe kapanık, konuşmaz, yemez, içmez biri olmuş. Anladım dedi Gülay Hanım. Kahveler de bittiğine göre kalkalım dedi Sarvuş. Sizi eve bırakayım, ben de berzağa geçeyim. Vedalaşarak kalktılar. Son anda yetişen Hira, Safa'yı bir kere daha gördüğü için mutluydu. Sarvuş, onları eve bıraktığında konuştukları ilk şey Safa ve Hira'nın ne olacağıydı. Safa, izniniz olursa evlenmek istiyorum dedi başını öne eğerek. Sarvuş bundan memnun olsa da Gülay Hanım daha birbirinizi tanımıyorsunuz diyecek oldu. Safa'nın yüzü düşünce peki sen bilirsin diye uzatmadı sonra. Sarvuş bu işi en kısa zamanda halledelim diyerek Berzah'a geçti. Oradaki eşine olanları anlattığında eşi gözyaşlarını tutamadı. Allah'a gözlerindeki bu ışıltıyı tekrar görebilmek için çok dua ettim. Şükür dualarım kabul oldu diyerek eşine sarıldı. Sarvuş içi sızlayarak karşılık verdi ona. Senin sevgin nedenli büyük mübarek kadın dedi kulağına. Hüddam Sinan ve ailesi mutlulukla içeri geçtiler. Safa'nın kurtuluşu çok önemliydi hepsi için. Bu sırada Berzah'tan gelen Asaf'ın yüzü düşüktü. Rengi soluktu. Sinan telaşla sordu. Hayırdır Asaf? Nedir bu halin? Asaf yere düşen başını kaldırdı. Hepsinin tek tek yüzüne baktı. Sonra efendim Mihrez el Ahmer içeride rahat durmamış. Bir ordu toplamış. Çok kalabalık bir şekilde Efendim Hürre ve Efendim İran'a saldırmak için geliyorlar.
Başlarında mihrez yok ama çok güçlü ifritler var. Berzah telaş içinde. Ne yapacağız dedi. Sinan cevap verdi. Tüm dostlara haber salın. Hepiniz toparlanın. Gelecekleri varsa görecekleri de var dedi öfkeyle. Bakım odasına ilerleyen Sinan, duvardaki kitaplığın bir rafının altına elini uzattı. Sanki bir düğmeye dokundu. Kitaplığın iki yana ayrılan raflarının arkasından iki kanatlı, neredeyse kitaplığın boyunda bir kapı çıktı ortaya. Sinan, masanın çekmecesinden aldığı anahtarla kapının kilidini açtı. İçeridekilere seslendi. Mirhare, Asaf ve Hira gelince yardım edin çıkaralım şunu dedi. Önlerinde epeyce büyük bir sandık vardı. Hepsi birlikte sandığı çıkardılar. Kapağını açan Sinan, bize lazım olan her şey burada. Bu defa kimsenin ölmesine müsaade etmeyeceğim dedi. Sandığın içine baktılar. Birkaç şişe sıvı ve epeyce kuru daldan başka bir şey görünmüyordu. Şimdi onlar da Sinan'ın bu eşyalarla ne yapacağını merak ediyordu.